Türkler tanrısız değildi, inançsız değildi, Allahsız değildi, kitapsız değildi. Türkler henüz daha Muhammed Mustafa gelmezden önce de, tekrar bunu iddia ederekten söylüyorum, İslam'dı. Çünkü tek Tanrı'ya inanıyorlardı. O Tanrı gökteydi. O Tanrı gökteydi. Yani onun adı, sonradan ona gök tanrısı diyorlar. Değil. Sadece Tanrı yükseklik manasında, yücelik manasında gökteydi. Ve Tanrı yeryüzüne tecelli ederdi. Ve Tanrı, Türklerin dini inancı ve Tanrı şamanların üzerinden, şamanların üzerinden, şamanların üzerinden konuşurdu. Şamanın karşılığı bugünkü, şamanın karşılığı bugünkü velilerdir. Şamanın karşılığı bugünkü kırklardır. Ve Türklerde Şamanlar Meclisi kurulurdu. Ve Şamanlar Meclisi toplanırdı. Onlar zikirler yaparlar, dualar yaparlar. Kendilerince Tanrı ile iletişime girerlerdi. Şimdi diyeceksiniz ki Türklerin devletiyle bu şamanların işi ne? Türk devlet başkanı olan Kağanlar bir savaşa çıkacakları zaman şamanlara danışırdı. Şaman günlerce, aylarca inzivaya çekilir, kendilerince ibadet eder, tabiri caizse gökteki ruhlardan veyahut da Tanrı'dan haber alırdı. Gökteki Tanrı'dan veyahut da gökteki kutsal ruhlardan haber alan şaman o haberi Kağan'a iletirdi.